Kul buna dair donanımla yaratılmış. Hiçbir insan evladı şu muazzam sistemi yaşarken içinde buraya dair kalbinde şöyle bir yorum oluşmuyor. Hmm, kazara olmuş. Bir şeyler denk gelmiş belli ki. Uç uca böyle, o ona çarpmış, bu olmuş falan. Böyle olmuştur işte. Bu bir ideoloji biliyorsunuz. İnsan kalbi yaratıcısının eseri. Allah insana hidayetin sağlam bir referansını koymuş. Yani içimizde bunun bir sağlam referansı olmasa biz nereye dayanacağız? Ha, sahi nereye dayanacağız? Şu doğru, şu yanlış, şu hak, şu batıl. Nereye dayanacağız? Biz bir kapalı sistemiz. Bütün bilgiler dışarıdan içeriye akıyor. Eğer içeride gelen bilgileri değerlendirip bize doğruyu yanlışı sunacak bir yerimiz yoksa biz ne yapacağız o zaman? A derlerse A deriz, B derlerse B deriz. Dışarıdan ne deniyorsa onu deriz. O zaman Hindistan'da doğduğu zaman işte kutsal ineklerimiz bunlar bizim tanrılarımız dendiğinde insan evladı kendisinde bir seçicilik yoksa, kendisinde bir bu anlamda yol gösteren bir navigasyon içinde yoksa sadece kendisine telkin edileni, dışarıdan söyleneni tekrarlayan bir varlıksa o zaman ne diyecek? Babası bakacak, kutsal inek diye söylüyor. Önünde tazimde bulunuyor, eğiliyor. O da aynı şeyi söyleyecek. Bunu göre göre böyle büyüyecek. Giren içeri ne giriyorsa dışarı o vuruyor. İnsan böyle bir varlık mı? İçeri ne girerse dışarı o vuruyor. İnsanın bu içeri giren bilgilerden kustuğu, hayır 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 bu doğru olamaz dediği bir filtre edici bir organı yok. Burası hidayetin Allah'ın kişiye nasip ettiği merkezi. Kulaktan giren, gözden giren onca bilgi kalpte toplandığında kalp bunlar içerisinde şu doğrudur, şu yanlıştır diyebiliyor. Kalp böyle bir organımız. Hakkın kendisini orada görebiliyor insan. Onu da göremese insan neyin mesulü olacak? Hangi mesuliyette olacak? Allah'ın huzurunda ne diyecek? Bana öyle dediler, ben de öyle dedim. Ben ne bilem doğrusunu yanlışını ayırt edecek halim yoktu ki. Dolayısıyla Allah insana bu fıtratı verirken içinde doğurduğu bu dünyada ister Hindistan'da doğsun, ister Amerika'da doğsun, ister Çin'de doğsun, İster Anadolu'da, Türkiye'de doğsun, ister Arabistan'da doğsun, doğduğu ortamda ister kendisine söylenenler doğru olsun, isterse yanlış olsun. Nitekim çoğu yanlış yerde doğuyor ama doğru yerde doğanların da yanlış yerde doğanların da dışarıdan ilk duyduklarında sadece anne baba referansıyla duyuyor. Yani bir Hindistanlı çocuk anne baba referansıyla duyuyor. Bir Amerikalı çocuk anne baba referansıyla duyuyor. Yani onlar doğru dediği için doğru olduğu şekilde içeri alıyor. Ama peki içeride ne olacak? Allah o içeriği müstakil yaratmış. Kişinin kendisinden bile bağımsız, bizlerden bağımsız işliyor kalp sistemimiz. Bazen içimizden bize karşı şöyle der: sen yanlışsın, orada yanlış konuştun. Hayır, bu meselenin doğrusu bu. Biz onu eğip bükemeyiz. Uğraşsak ona erişimimiz yok, müstakil çalışıyor. Gördüğümüz zaman doğruyu, bu doğru diyor. Gördüğümüz zaman yanlışı, bu yanlış diyor. Böyle bir organa sahibiz ve o organımız kalibre, kalibrasyonu var. Kimin kalibrasyonuyla? Allah-u Zülcelal Hazretlerinin. Buyurdu ki, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mütmain olur. Başka bir şeyle onu kandıramazsın. Başka bir ideolojiyi getirdin, okudun, içeri gönderdin. Sonra kalp sana cevap veriyor. Şunun şurası tutarlı değil, bunun burası tutarlı değil, şu aslında doğru değil, temelli değil. Bu kusma, kusuyor yani, geri atıyor. Tek bir şey onu tatmin edermiş, yaratıcısının kelamı, Allah'ın anılması, yaradan yegane tek bir ilahın gerçeği insan kalbinde karşılık bulur elbet. İşte bu dermiş kalbi. Böyle bir yaratılışlı hayatın içerisindeyiz. Ve en temel hidayet sorumuz, en temel hidayet sorumuz varoluşsal planda varlığın dayandığı kudret. Varlık neye dayanıyor? Bütün peygamberler Cenab-ı Hak'tan getirdikleri vahiy ile insanlara varlık var eden yegane tek bir kudretin yaratmasının sonucudur dediler. Şeytan cephesi uzun yıllar varlık hep vardı dediler. Varlık sonradan var olmuş değil, hep var kardeşim dediler. Statik evren anlayışı bu. Bilimin binlerce yıl savunduğu bir şeydi. Varlık hep varmış, dolayısıyla da bir yaratma sonucu değilmiş. Hep var olan varlık öyle bir yaratıcı ve sahibi de söz konusu değilmiş. İnsanlar bu ikisinin arasında kaldılar. Akleden insanlar dediler ki varlık hep var diyorsunuz da varlık üzerinde biz gibi canlılar, sistemsel varlıklar, varlığın kendisi de bu arada sistem barındırıyor. Bunun oluşturulması, var edilmesi, bu, bu muazzam bilginin bu varlıkta işlemesi, buna ne dersiniz? Onlar da dediler ki varlık zamanla tekamül etti. Yani cisimler birbirine vura vura, kütleler birbirine vura vura dengeye oturdu Senin şu anda gördüğün son fotoğraftaki dengeye oturmuş hali. Dolayısıyla bilgiyi çarpışa çarpışa biriktirdi. Nasıl oluyorsa hiç örneğini görmedik yani. Biz nice kazalar gördük. Kazadan gire çıka bir arabanın böyle daha kaza yaptıkça iyileşmesi, çarpıştıkça, sistem entropi dediğimiz bir kaide var. Her zaman düzen düzensizliğe doğru ilerler. Bu termodinamiğin temel bir yasası. Ama konu Cenab-ı Hakk'a gelince termodinamiğin temel yasasını da kaldırdı, attılar. Dediler ki bu biriktiriyor, canlıda da biriktiriyor evrimsel süreçlerde. Böyle bir canlı uzun zaman içerisinde oluyor. Dolayısıyla bir sahibi yok, bir var edeni yok. Bu bilim tarafının hidayeti. Onların hidayeti bu. Onlar diyorlar ki sistem eskiden diyorlardı hep vardı. Şimdi onu diyemiyorlar çünkü Cenab-ı Hak onu ellerinden aldı. Sistem hep var değilmiş. Big Bang dedikleri bir başlangıç noktasıyla birlikte evren ortaya çıkmış. Varlık sistemi ortaya çıkmış. Eskiden sonradan varlığın ortaya çıkacağını bir gün bilim keşfederse o zaman herkes iman eder derdiniz belki ama hiç de öyle olmadı. Bilim bunu ortaya çıkardı, hiç iman eden falan yok. Demek ki iman etmek kanıt eksikliğinden, delil eksikliğinden değil, inattan kaynaklanan bir şey. Isrardan, yok saymadan, küfürden kaynaklanan bir şey. Yoksa şu an bilimsel olarak biliyoruz ki varlık sistemi sonradan ortaya çıkmış bir sistem. Vaktini, zamanını hesaplayabiliyoruz, ömrünü ortaya çıkarabiliyoruz.